Merhabalar arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda beraberim. Bugünkü duyuru videomun amacı e, Team Potato R S açıldı tekrardan. Hmm, Team Potato R S nedir? Team Potato R S yani R S Respawn, tekrar doğma gibi bir şey. Baş, biliyorsunuz ki Team Potato açılmıştı. Sonra bazı özel nedenler diyeyim dolayı kapanmıştı. Şimdi tekrar açıldı. Siz destek almak isteyen kanallara yardım için açıldı bu Team Potato. Team Potato'yu kim kurdu derseniz tabii ki Doğukan, zaten ilk fikri Doğukan'ındı. Ama Doğukan'la birlikte tüm family olarak Team Potato'yu kurduk tekrar baştan. Ee, Team Potato'ya başvurular nasıl oluyor? İşte şu şekilde hakkındadan gelip buradan mesaj göndere basıp konuya mesela diyelim ki e, başvuru dediğiniz anda buraya işte yaşım şu, bu böyle ekipmanlarım var, bir şeyler yazıyorsunuz. Sonra en önemli şey olan size ulaşabilmeniz için Skype'ı da ekliyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir başvuru yaptım şu an. Ee, <laughs> ekliyorsunuz. Biz gelen mesajları inceliyoruz. Gerekli niteliklere sahip kişileri kişilere geri dönüş yapıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi, görmediğiniz gibi, şu anda gördüğünüz gibi birkaç kişi şimdiden girdi. Ee, bayağı bir talep var şu an. Hatta bayağı bir talep var. Ki hepsine bakmamız <laughs> şu an çok zor. Biz zaten şu ana kadar gelen, yani şu ana kadar gelenlerin daha çok küçük bir kısmına bakabildik. Bayağı bir talep olduğu için. Ama büyük bir ihtimal hafta sonuna kadar, yani daha gelecektir büyük ihtimal ama şu ilk aşamadaki kişileri büyük ihtimal hafta sonuna kadar bitiririz. Cevaplandırırız. Girecek onları sokarız. Ee, böyle arkadaşlar. Ee, bu videodan bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Team Potato'ya da abone olmayı unutmayınız. Ricamızdır bu. Görüşürüz.